Meydan okuma var. Sizler challenge'a düştünüz. Aynı renkteki yiyecekleri yirmi dört saat yiyorsunuz. Hadi başlayalım. Hadi Martin'le başlayalım. Vay be, şu kocaman Snickers'e baksanıza. Ha, gerçekten fazla büyük. Onu yiyemiyorum bile. Şimdi ise onu mezuramla ölçeceğim. Hmm. Tamamdır. Evet. Hiç de sığmayacak. Daha bir şey bulmalıyım. Biliyorum. Samuray gibi ben giyinebilirim. İşe başlayabilirim. Şimdi ise Snickers'ı keseceğim ve küçük küçük dilimleri daha rahat yiyebilirim. Hazır. Bu harikaydı. İşte şimdi rahatça yiyebilirim bu muhteşem Snickers'ı. Evet, çok lezzetli. Ve bu da benim, bu da benim. Oh, hepsini bitirdim. Nancy, şimdi sen. Evet, sorun değil. Her zamankinden daha kolay. Burada Takis cipslerim var. Ne kadar lezzetli. Hmm. Ay, vay canına, biraz acıymış. Ama çok lezzetli. Yine istiyorum. Ay, çok iyi. Neşelendiriyor beni bomba gibi. Hmm. Ay, ay çok acı. Hayır, fazla oldu. Çocuklar, kendimi tutamıyorum. Aman tanrım Nancy, kes şunu. O neden yanmış saçlar kokuyor? Aa, hayır, ben mi yanıyorum? Seni kurtaracağım. Oh, geçti, söndürdüm. Oh hayır, Nancy hala yanıyor. Ne yapacağımı biliyorum. Sandalyemin altında bir kova su vardı. Umarım yardım eder. Ah evet, sonunda. Bu korkunçtu. Takis görünüşe göre o kadar da zararsız değilmiş. Şimdi sırılsıklam oldum. Nasıl bundan kurtulacağım? Tamam, şimdi farklı bir konu. Teşekkürler yardımınız için. Jill, sıra sende. Tamamdır, pembe sakızım Hubba Bubba merhaba. İlk defa bu kadar kocaman bir şey görüyorum. Vay canına, nereye gitti? Tamamdır, çabucak denemeliyim. Ah evet, ne kadar lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Vay canına Jill, bu kadar şey nasıl sığdı sana? Sadece sakızlara bayılırım. Bu yüzden yemesini durduramıyorum. Hmm. Şimdi ise gördüğünüz en büyük baloncuğu şişireceğim. Jill, dursan iyi olur. Bu çok fazla oldu. Ay hayır, patladı. Üzgünüm çocuklar, bilerek yapmadım. Sakızın kalıntılarını çıkarmalıyım. Aa, ne oldu bana? Burnuma ne oldu? Pembe mi oldu? Çocuklar, sizde ise siyah ve mavi oldu. Görünüşe göre bu aynı renkteki yemeklerin bir yan etkisi. Devam edelim, korkmayın.
Yeni bir atıştırmalık geldi. Martin'de siyah burger var. Nancy'de kocaman mavi dondurma ve Jill'de kocaman pembe donat. Her şey çok lezzetli görünüyor. Jill başlıyor. Hadi bakalım, afiyet olsun. Şimdi bu lezzetli çabucak halledeceğim. Bıçak ve çatalları kesiyorum. Ah, ne kadar iştah açıcı. Ah, evet çocuklar, inanın bana bu çok lezzetli. Hepsini benim için olduğu için çok mutluyum. İnanılmaz. Tamamdır, ben bitirdim. Şimdi siz başlayabilirsiniz. Nancy, ben olabilir miyim? Yaşasın. O kadar açım ki bunu iki saniye yiyebilirim. Şimdi ise icabına bakacağım. Eldivenleri takacağım ama başaramıyorum. Oh hayır Jill, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Ama şimdi kesinlikle takacağım. Hazır. Hangi taraftan ısırsam onu? Hmm, sanki çok büyük yine. Aa, yine parçalara bölmeliyim. Kahve mi içeceğimi sanıyorsunuz? Hayır, öyle değil. Bu bardağın yardımıyla burgerimi küçük dilimlere keseceğim. Şimdi ise tadına bakacağım. Oh evet, inanılmaz derecede lezzetli ve çok kolay.
Ooh, nice.
Şimdi bir dilim alacağım. Hazır. İşte bu kadar. Oh, yüzümde biraz kaldı. Ben bitirdim, doydum. Nancy, şimdi sen dondurmanı bitir. Tamamdır. Şimdi kaşığı çıkaracağım. Ama aslında bu kaşık çok küçük. Şimdi daha büyüğünü bulmalıyım. Bence bu tam gereken. Tamamdır. Vay canına, çok ağır. Yardım edin. Ah, nasıl oldu böyle? Tüm dondurma şimdi yerde. Hmm, lezizmiş. Teşekkürler Martin. Aa, ay, anneciğim, kulağım siyah oldu. Sende ise mavi. Sende de pembe. Havalı. Kızlar, size bir sihir göstereyim mi? Parmağım vardı, şimdi yok. Ha, nasıl oldu? Yine var. Oh hayır, parmağım nerede? Geri dön. Vay canına. Yeni yemekler geldi. Rengarenk. Soslu göz ve sushi. Harika. Siyah bir cupcake. Bende ise pembe makarun. Ah, çok ağır ama çok mutluyum. Ah, hayır, düşüyorum. Ah, yakala. Ah, teşekkürler. Tamamdır. Hadi tadına bakayım. Ama onu ısıramıyorum. Buldum. Bir dakika içinde geliyorum. Sihirli cilden karate cilde dönüşüyorum. Şimdi dövüş sanatını göstereceğim. Ve iki ya. Hazır. Teşekkürler arkadaşlar. Şimdi bu mükemmel pembe makarunu tadabilirim. Hmm.
Nefis. Vay canına Jill, senin bu kadar tatlı bir diş olduğunu bilmiyordum. İçindeki tüm gücü bir şekilde desteklemem gerekiyor. Ve şimdi bu benim güzel vuruşumdu. Makaronum ikiye paylaştı. Aa, hayır dörde sanki. Ben devam edeceğim çünkü duramıyorum resmen.
Hmm.
İşte bu kadar. Ben doydum. Şimdi ise geri dönebilirim. Martin, kendin yiyebilirsin. Harika. Ben de zaten acıkmıştım. Krema ile başlayacağım. Nasıl olmuş? Harika. Çok lezzetli. Kızlar bir şeyler planlıyor sanki. Peki ne yapacaklar? Ah hayır Martin. Başın belada sanki. Yüzün zaten siyah oldu. Yoksa bu krema mı? Bu hiç de komik değildi. Artık her şeyim kirli ve cupcake'im de mahvoldu. Ah, üzerindeki krema hala lezzetli. Sizinle paylaşmayacağım. Bu arada ben de çubukları...
No.
Oh, tutamıyorum. Belki de böyledir.
No.
Hayır mı?
Oh.
Tekrar deneyelim. Tamam öyle olsun. Ben böyle yiyeceğim. İşte bunlar. Oh hayır, düşürdüm. Ya istemiyorum bu çubukları. Onlarsız yiyeceğim. Ellerimle yiyeceğim. Ah evet, çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Martin, burnunda krema var.
Ah.
Oh teşekkürler anneciğim. Merhaba. Nasıl olmuş gözlerim? Vay canına, çok komik. Son tanesi kaldı ve onu böyle parça parça yiyeceğim. Önce jelibonu, sonra ise gözü. Vay canına, bedeni mavi oldu. Bende ise siyah. Jill'de de pembe. Ha, havalı. Vay be çocuklar, bu kez Jill'in pizzası var. Martin'de siyah noodle ve Nancy'de çok tatlı pankekler. Hadi her şeyi deneyin. Vay canına, mükemmel kokuyor. Ve üzerinde yaban mersini var ve ona bayılırım. Harika. Yaban mersini mi istiyorsunuz? Hadi tamam Jill, yakaladın mı? Martin, <laughs> sen yakalayamadın. Şimdi ise ben yakalayacağım. Ah nefis. Bir tanesini de alıyoruz. Baksanıza nasıl yaptım. Herkese gülümse. Ah, <laughs> yakaladım. Sonuncusu kaldı. Vay canına, bu benim için. Şimdi ise size göstereceğim yüzümü. Gördünüz mü, pankek atmamalıydın. Üzgünüm Martin. Sen neden gülüyorsun? Oh, tamam, ben gerçekten noodle'ıma başlayabilirim. Şimdi deneyeceğim.
Ah leziz. O kadar açım ki hepsini bir kere de yemeye hazırım. İşte böyle. Bu çok lezzetliydi. Hayatımın en lezzetli noodle'ı. Vay canına, ne hız ama. Nasıl bu kadar şey sığdı sana? Ah, bu her zamankinden çok kolaydı. Her şeyi bitirdim. Bu yüzden Jill devam edebilir. Hadi. Pekala, ilginç bir şey bulmamız gerekiyor. Ha, evet buldum. Pizzayı daire şeklinde yılan gibi keseceğim. Kimse böyle daha önce yapmamıştı. Bu benim kendi yazarın yolum olacak. Ve şimdi ise tadına bakabilirim. Hmm, ne kadar lezzetli bir şey. Çocuklar, pizzalı marshmallow çok iyi. Sosisten daha iyi. Bu arada böyle yerseniz iki saniyede bitirebilirim. Hmm. Vay canına, elleri pembe oldu. Çok güzel. Vay canına Martin, biz de renklendik. Çocuklar, sizi bekleyen yeni lezzetli yiyecekler var. Jill'in poki çubukları var. Martin'de bir şişe kola. Nancy'de de jelibon adamlar. Her şey havalı görünüyor. İlk kim olacak Nancy? Ben tabii ki hiçbir zaman böyle şey denememiştim. Çok lezzetli ve çok ekşi. Ah, şimdi ise böyle masaya koyacağım ve birer birer yiyeceğim. Acaba böyle ne olacak? Ve son adam. Ay, bu çok ekşi. Tamamdır, süper Jill, şimdi sen. Evet, şimdi tatlı poki çubuklarını yiyeceğim. Ayrıca çilekliler en sevdiklerim. Ah, duramıyorum resmen. Yeah. Aslında biraz daha çilek istiyorum. O yüzden çilek şurubu ekleyeceğim. Ah, evet, nefis bir şey. Ben her şeyi bitirdim ve bu inanılmazdı. Martin, geriye sadece sen kaldın. Yaşasın, şimdi şu kocaman kolayı içeceğim. Fark etmeyeceksiniz bile. Vay be, baksanıza, bu sıvı şeker demek. Ne kadar havalı. Çok tatlı ve kola tadında. Jill, hadi Martin'e bir şaka yapalım. Aynen öyle. Tamamdır. Hey kızlar, bu kadar yeter. Zaten doydum. Ay yeter. Of, bu zordu. Martin, tamamen simsiyahsın. Sense pempembe. Nancy, sen de mavi oldun. Oh, nereye gitti? Jill? Herkes nereye gitti? Merhaba Nancy. İşte Jill geldi. Ve Martin de burada. İnsan haline nasıl geri döneceksiniz? Benim ilk yardım çantamda tam gereken şeyler var. Renk ilacı. Hadi içeceğiz ve her şey geçecek.
Oo, ne oluyor bize? Vay canına, artık normale döndük. Yaşasın. Tebrikler, meydan okumayı geçtiniz. Oley! Bir, iki, üç, dört. Hadi aç. Önce ben. Açıyorum. Aa, en lezzetli çikolatam. Aa, ama ne oldu ona? Hmm, neden bu kadar yumuşak? Onunla ne yapacağım? Aa, anladım. Soğutulması gerekiyor. Tamam. Önce ambalajı keseceğim böyle. Makaslar nerede? Şuna bak. Çikolatayı buza sıkıştırıyorum. Çikolatalı lezzetli bir kalbim olacak. Ah, harika oldu. Bak ne kadar güzel. Bu harika bir fikirdi. Onu yemeliyim. Hmm, nefis. Ya sende ne var? Benim de çikolatam var. Süper. Ama ısırması çok zor. Donmuş, sert. Ah, öyle ya da böyle. Onu sıkıştırmalıyım. Ah, yoksa böyle mi? Kırıl artık aptal çikolata. İşe yaramıyor. Tamam, onu sadece yalayacağım. Tamam. Ben de farklı şekiller yapacağım. Örneğin bir çiçek. Ah, ne güzel bir şey. Ne kadar lezzetli ama. Hmm, tatlı çikolatalı çiçek tam gereken. Tamam, bir bakalım. Hmm, noodle mı? Bu lezzetli bir şey. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, bu ne? Donmuş durumda.
Oh, wow!
Hiçbir şekilde ısıramıyorum, taş gibi. Bende ne var? Hmm, ne kadar lezzetli ve iştah açıcı görünüyor. Tam gereken. Müthiş. Ne kadar da güzel bir noodle. Hepsini yiyeceğim. Ah tamam, doydum. Ah, ne oluyor? Yanıyorum. Acıymış. Ah, çubuklarım.
Oh my God.
Tamam, kes şunu. Ne oluyor? Ah. Ah, noodle'ı mı erittin mi? Vay canına. Nefis. Çok teşekkürler.
Okay.
Çeviriyorum, karıştırıyorum ve bu benim. Ah, pizza harika. Açıyorum. Sıcak pizza nefis. Şimdi onu yiyeceğim. Bir dilim alalım. Hmm, ne koku ama. Ne kadar lezzetli. Muhteşem bir pizza. Bir parça daha yemeliyim. Sen de açsana. Benim de pizzam var ama hepsi buzla kaplı sanki. Evet, ne yapacağım?
What? Aa, taş gibi ama. Bunu nasıl yiyeceğim? Aa, soğuk pizza hiç lezzetli değil.
Oh my God.
Of, istemiyorum. Hey, ister misin? Evet, teşekkürler. Çok lezzetli. Bu sefer ne olacak acaba? Bir, iki, üç. Seni yendim. Açıyorum. Ah, bu bir çeşit tatlı. Bence bu lezzetli olacak. Ama bu ne? Biliyor musun? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bakalım bende ne var? Ah, lollipop. Ne kadar büyük. Tadına bakalım. Ah, dilim. Dilim yapıştı. Kabus, dilim yardım et. Dur, sana yardım edeceğim. Aa, tamam buldum. Bir bardak su yardımcı olur ve işte bu şekilde biraz su dökeceğim. Hadi çek. Ah, dilim, dilim yanıyor, acıyor. Aa, ama sağ olasın. İşe yaradığına sevindim. Peki bende ne var? Bu sıvı karamel. Ne kadar lezzetli. Harika. Belki bir pipet alıp karamel baloncukları yapacağım. Güzellik. Ne kadar lezzetli, ister misin? Hayır, teşekkürler. Şimdi ben mi yiyeyim yoksa sen? Sen ol. Ah, benim McDonald's'tan yemeğim var. Acaba ne var orada? Bunlar nugget. Evet, şimdi alacağım onları. Ah, sıcakmış. Çok sıcak. Tamam, müthiş. Bu nuggetler harika. Hadi sen de aç. Haklısın. Aa, bu bir kutu nugget. Ama onlarla ne yapmalıyım? Açmam gerekiyor. Bunlar donmuş nuggetler. Onu nasıl yiyebilirim ki? Hiç ısıramıyorum. Çok sert. Aa, yazık oldu. Benimkiler çok lezzetli. Sanırım bir fikrim var. Saç ütüsünü kullanacağım ve biraz tutacağım böyle. Aa, ne kadar sıcak oldu şimdi. Aa, biraz soğutsam iyi olur. Aa, aman tanrım, ne kadar lezzetli. Evet, harika bir fikirdi. Ben mi? Hadi. Bakmıyorum. Vay be, kokteyller, şuna bak.
Okay.
Hey, ne oldu? Ah, ne kadar ilginç. Şimdi ben onu... Aa, hayır, bu ne? Dondurulmuş kokteyl mi? Onu nasıl içebilirim ki anlamadım. Onunla ne yapacağım? Ha, böylesi daha iyi sanırım. Onu yalayacağım. Leziz ve harika bir şey. Ne kadar güzel dondurulmuş bir kokteyl. Ayrıca marshmallow da var. Şimdi tatlı çikolatalı kokteylimi içeceğim. Ne kadar lezzetli. Bayıldım ve doydum.
Nice.
Bakalım. Şuruplu ve tereyağlı pankekler ne kadar lezzetli görünüyorlar. Kokusu çok iştah açıcı. Bıçak, çatal. Bir parça waffle keseceğim. Hmm, bu lezzetli şeyi denemeliyiz. Oh, bu çok iyi. Hepsini yemeliyim. Benim de ne? Dondurulmuş waffle'larım mı var? Bu ne? Onlar taş gibi ama. Onları yemek imkansız resmen. Ne yapacağım ben? Onları keseceğim. Ne bıçak ne çatal bana yardım etmedi. Tamam. Ben testere alacağım. Ne? Ne yapıyorsun ya? Güvende olmamız gerekiyor. Şimdi bu waffle'ları keseceğim. İşte böyle. Ve biraz daha. Tamam, şimdi onları deneyebilirim. Tabii ki biraz zor ve sert ama onları yiyeceğim. Hmm, leziz.